Bright lights, good vibes, let's make a move. Be free, live it up, just me and you. Say yes, take a chance, just one more night. You know it's feeling right. Don't wanna shake it out. Shake it out.
Robocube Türkiye Şampiyonası'ndan herkese selamlar. E, Robocube Türkiye Şampiyonası'na yaklaşık on sekiz farklı ilden yirmi beşe yakın takım katıldı. Buradaki amaç aslında tabii ki birinci amaç gençlerimizin, liseden arkadaşlarımızın sosyalleşmesi, kendilerini geliştirmesi ve inovatif bir bakış açısı yakalamalarıydı. Ancak burada jüri olarak gerçekten çok zorlandık. Çok kaliteli ekipler var. İnovatif olarak hem Ar Ge olarak hem tasarım olarak çok başarılı işler vardı. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Shake it out.
Merhabalar. Burak bu takıma ilk defa bu sene katıldı. Selda hocamız çok sağ olsun, o ekledi bizi takıma. Aktifleşmesi için ve sosyalleşmesi için bizim için çok güzel bir program oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Shake it out. Shake it out.